Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kitaplığımın önünde değilim, <laughs> perdenin önündeyim. Çünkü odama mümkün olduğunca az girmeye çalışıyorum. Çünkü korona <laughs> kaptım. Gerçekten yani benim kadar az dışarı çıkan bir insan nasıl Covid kapmış olabilir? Gerçekten bilmiyorum ama yani bugün yedinci günüm sanırım hastalığımın, ama yani korona olduğumu anlamamın da beşinci günü diyebilirim. Yani iyiyim, gördüğünüz gibi sesim düzeldi, biraz boğuk çıkıyor. Başlarda daha kötüydü. Ama yapacak bir şey yok, atlatıyorum bir şekilde. Tabii ben kaptım, ablama da bulaştırdım. Ablam da şu anda benle beraber karantinada. Biz böyle <laughs> iki Covid takılıyoruz evde. Allah'tan annem ablamın yanına gitmişti. Diğer ablamın yanına, Alanya'ya. O negatif çıktı. Yani benim temas ettiğim herkes negatif çıktı. Ee, sözlüm Alper de negatif çıktı. Zaten bir tek onunla görüşüyorum. Ama ben bir şekilde açık havadan <laughs> bunu kaptım arkadaşlar. O yüzden mutlaka maske takın. Açık havada da çok güvenmeyin yani. Çünkü hani Covid'li biri herhalde hapşurdu bir yere ve ben onun içinden geçtim. Yani bir Covid bulutunun içinden geçtiğimi düşünüyorum. Başka türlü kapmış olamam. Ee, mutlaka maske takın. Mutlaka aşınızı olun. Bakın ben iki doz BioNTech aşı oldum. Şu an e, Covid'in e, Delta varyantıymış bendeki. Başlarda birazcık zorladı ama yani ben normal griplerimi daha fazla, daha ağır atlatıyordum. O yüzden yani asla hani düşünmedim Covid olduğumu. Alper ısrar etti gel test yaptıralım diye. Bir aradılar akşam beni, pozitifsiniz, ben şok. Yani Covid şok, ben şok, herkes şok. Ondan sonra tabii ben ablama, ablam da sonradan belirtisi yoktu. Ne olur ne olmaz diye test yaptırdı. Bir baktık zaten hani biz aynı odada yattığımız için onunla ona da bulaştırmışım. Mutlaka aşınızı olun. Bakın ben BioNTech olduğum için Delta varyantını bile çok şükür hani normal grip gibi atlatıyorum ve bir hafta geçti. Şu an daha iyiyim. Yani mutlaka maskeye, aşıya, bunlara önem verin. Neyse, <laughs> kamu spotu geçtiğine göre. Ya bir haftadan daha uzun süredir, belki on gündür kargolarımı bekletiyorum. Zaten bana gelmesi de uzun sürdü. Kuzenim sağ olsun hani getirdi Allah'tan kargolarımı. Şimdi artık bunları açmanın vakti geldi. Birazcık yoruluyorum konuşurken. O yüzden bu videoyu olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım. Şöyle son gelen kargomdan başlayayım. Hangisiydi bu? Bu benim kitap sepetinden aldığım kitaplar. Yayın evlerinden gelenler de var. Böyle bir kuruşu bile hesapladığım için kitap sepetinden iki tane, Amazon'dan iki tane, işte B K M'den iki tane, yani öyle yapa yapa uygun fiyatlı kitapları topladım. Nasılsa son indirimler diye.
Benim e, Nemesis'ten çıkan sevdiğim bir seri var. Serinin adını asla hatırlamıyorum. Jill Şal... Jill, Jill. Konuşamadım. Jill. Her neyse. Jill Shalvis mi yazarın adı? Her neyse işte. Şöyle göstereyim. Onun son kitabı Aşk Geceleri. Yani böyle çerezlik, sizi yormayacak güzel bir serisi var. Ben de seviyorum. O yüzden son çıkan kitabını da alayım dedim. Bir diğeri de yani bununla ilgili videoları izledikçe bu kitapla ilgili daha da yükseliyorum. Yabancıdan son çıkan kitaplardan biri Kağıt Kuğu. Şu an hani bu sıralar kitap okuyamıyorum. Başımı çok ağrıtıyor okumak cidden. Hani bende de zaten şiddetli baş ağrısıyla başlamıştı Covid. O yüzden okuyamıyorum. Ne zaman okurum cidden bilmiyorum. Belki bu akşam yine yarım bıraktığım kitabı denerim okumayı. Çok merak ediyorum Kağıt Kuğu'yu da. Bir sürü ayraç var tabii ki. Her zamanki gibi. Kitap sepetinden. Böyle. Ama onları da açacağım büyük ihtimalle. Şöyle içine koyayım da. Ay nefesim yetmiyor. Sıradakini açayım. Bu nereden? Ren'den. Ren yayınlarından, Ren kitaptan gelen. Çok da merak ettiğim bir kitap. Çünkü müziğe karşı ayrı bir zaafım var. Çünkü benim sözlüm müzisyen. Böyle her kitabı da çok güzel paketliyorlar ya. Ren'in özenine hayranım gerçekten. Tatlış tatlış hediye paketi yapıyorlar bize. Şöyle açayım. Aşkın Notaları. Çok güzel değil mi? Yani o kadar güzel kapak tasarımları yapıyorlar ki zaten. Bakın şimdi içini göstereceğim. İçi çok daha güzel. Gerçekten sweatshirt'üm olsa keşke bu arada giysem. Çok güzel değil mi? Aşkın Notaları. Kitap okumaya okuyabildiğim anda direkt okumaya başlayacağım. Ha, ayrıcım geldi. Ayrıcım da gelmiş. Pardon, ayrıcım geldi diyorum ya. Şöyle göstereyim. Ha. Kimi arkadaşlardan ayraç çıkmamış da o yüzden. İlk okuyacağım kitap bu olacak. Yani kitap okuyabildiğim anda. Sıradaki de B K M. Evet, benim aldığım. Yani bu kitabı da var ya, ne zaman aldım Allah bilir. O kadar zor tuttum ki kendimi açmamak için kitapları. Ama yapacak bir şey yok dedim. O kadar şey aldım. Yayın evlerinden de gelenler var. Bari bir video çekeyim, ziyan olmasın.
Bu hangisi? Saba Tahir'in serisinin üçüncü kitabı. Ya seriyi tekrar ciltli bastılar. Ve ben kapaklarını hiç beğenmedim. Yani aralarında en düzgün kapağa sahip olan bu var zaten. Böyle. Şöyle şömizini de çıkarayım, göstereyim. Daha bu arada ilk iki kitabı ben almıştım ama onları okumadım. Üçüncü çıktığında da yüzde elli indirimli olunca direkt B K M'de hemen yüzde elli indirime girdi. Ben de o yüzden aldım. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi ikide kağıt fiyatları artacağı için kitaplara da bayağı zam geleceği söyleniyor. Böyle böyle vallahi bizi zamma alıştırıyorlar ha. Her şey böyle yavaş yavaş bize şey yapıyorlar yani. Diğer kargom da hevesim yetmiyor. B K M'den aldığım kitaplar. Şöyle faturasını çıkarayım. on üçüncü Ev Mistik ve Gezgin serisinin ikinci kitabı bu. Ben e, o kitabı okumuştum ama yorum girmeyi unutmuşum ben ona. Yani şu kitabı alırken fark ettim gerçekten. Serge Elmas'ın e, sevdiği ve önerdiği serilerden biri Mistik ve Gezgin. Bu da onun ikinci kitabı. Böyle yavaş yavaş arada alıyorum. Serileri tamamlıyorum. Herhalde aldığım son Pegasus kitapları oluyor bunlar. Gece Sirkini aldım. yüzde elli indirimdeydi bu da B K M'de. Neden son Pegasus kitapları diyorum? Çünkü ben Pegasus yayınlarıyla kavga ettim. Instagram'da daha yeni oldu hatta. Şöyle dur, ablama atmıştım mesajları, onları da okuyayım. Gerçekten böyle bir üslup yok. Böyle bir şey yok yani, ben bunu kabul edemiyorum. Zaten fiyatları o kadar arttırdılar ki sanki başka yayın evleri kitap çıkarmıyor. Sanki biz salağız. Hani bilmiyoruz kitap fiyatlarının aşağı yukarı ne kadar olabileceğini. Yeni kitap çıkardılar. E, karton kapak, Goodreads puanı üç nokta dört. E, kitabın orijinalinin Amazon'daki fiyatı yüz yirmi beş lira. Lire <laughs> konuşamadım. yüz yirmi beş lira. Pegasus bunlara etiket fiyatı olarak yüz elli lira etiket fiyatı koydu. Ben de e, yorum yapmıştım zaten birçok kişi gibi bu kitapların altına. Hani bu fiyatlar ne gibisinden. Ve yani girin bakın, bütün postların altında Pegasus'a şikayet görürsünüz. Herkes şikayetçi. Gerçekten nasıl hala yani batmadılar şaşırıyorum.
Ben de hikayemde paylaştım yani Pegasus Yayınları tahminen ne zaman düzelirsiniz diye. Bana nasıl bir düzelme diye mesaj atmışlar. Ben de dedim ki seri devam kitaplarını çıkarmıyorsunuz. Sadece telif alıp bırakıyorsunuz. Şaka gibi fiyatlarla kitap basıyor, satıyorsunuz. Bir sürü okur sizden dertli, ben de onlardan biriyim. Ve bu saydığım konularda iyileştirme bekliyoruz tabii ki de böyle bir düzelme. yüz elli lira etiket fiyatı koyduğunuz üç nokta dört puanlık kitabın orijinalinin fiyatı dolar kuruna rağmen yüz yirmi beş lira dedim ve attım kitabın resmini. Bana şey demişler, bunu size buradan nasıl anlatabiliriz bilemiyorum. Çünkü biz salağız, anlamıyoruz arkadaşlar. Bizim yayın evlerinde çalışan arkadaşlarımız yok, tanıdıklarımız yok. Biz hiçbir editör falan tanımıyoruz yani. Hani her şeyden biz bir haberiz, öyle sanıyorlar. Kendileri o kadar bir haber ki bizi de aynı sanıyorlar. Ben de dedim ki açıkçası herhangi bir bahanenizi duymamıza gerek yok artık. Yayın evlerinde bizim de az çok tanıdığımız çalışan insanlar var. İşlerin nasıl işlediğini onlara sorup öğrenebiliyoruz. Şahane kitapları ciddi bastıkları halde sizden daha uyguna satanlar var. Zamanında kitapları çıkaranlar var. Artık sizi tercih etmek yerine kitapları orijinalinden okumayı tercih ediyoruz dedim. Bana dediler ki bakın, bakın bana dedikleri şey şu. Siz biliyorsunuz yani bu işi. Evet. Biz biliyoruz yani bu işi. Biz salağız. Biz bilmiyoruz arkadaşlar. Yani böyle de okurunu salak yerine koyan bir yayın evi kendisi. Ee, siz, ben de dedim ki siz kimi aşağılamaya çalışıyorsunuz? Dönün kendinize bir bakın okura böyle konuşacağınıza. Sizin kadar pahalıya kitap satmayacak kadar ve zamanında seri devam kitaplarını çıkaracak kadar işlerin çok iyi bir şekilde yürütülebileceğini gösteren yayın evleri sayesinde biliyoruz. Evet. Ay öyle uzun bir cümle kurdum ki şeyin yani Bihter'in E, Matmazel'e tabii siz her bakımdan e, annelik işte bilmem ne var ya, bir tane cümlesi şuraya koyarım. Yani onun gibi bir cümle kurmuşum cidden. Hem de devrik değil hem de anlaşılabilir. Kendimi tebrik ediyorum bu konuda. İşte ondan sonra tabii bana belki yüz kişi mesaj attı. Hani gerçekten hani bunu nasıl böyle şey yapabilirler falan, tanımadığım insanlar çok güzel destek <laughs> mesajları attılar. Yani ben o arada tabii böyle şey uyukluyorum. Çok halsiz kaldım. Uyanıp işte sürekli ayık, uyanıklık, ayıklık süresi şeyi içinde gidip geliyorum böyle. Hani çok takmadım ben bu durumu ama insanlar çok güzel destek oldu. Çok teşekkür ederim. Yani Pegasus Yayınları'yla da böyle bir münakaşam oldu. Cidden okuru bu kadar yani salak yerine koyuyorlar cidden. Artık almayı düşünmüyorum. Yani üç nokta dört puanlık bir kitaba yüz elli lira etiket fiyatı koyuyorlarsa bizim beklediğimiz çok okunan yani çok satan o fantastik serilerin devam kitaplarına ne kadar etiket fiyatı koyacaklar cidden bilmiyorum yani. Ve daha iki bin yirmi ikiye girmedik. Siz daha kağıtları zamlı fiyatından almadınız. Tabii bize nasıl anlatsalar bilemiyorlarmış. Diğer kargom Amazon. Neyse zaten nefesim yetmiyor. Tekrar Pegasus'a sinirlenip ateşimi çıkaramayacağım. <laughs> Tekrar bir Pegasus kitabı. Son aldığım Pegasus kitapları. Vahşi.
Zaten yazarı seviyorum. Adını da asla okuyamıyorum. O yüzden aldım. Yine yüzde elli indirimdeydi. Bir ara okuyacağım inşallah. Bir diğeri de yine çok uygun bir fiyata aldım. on sekiz liraya ya da on yedi liraya aldım Amazon'dan. Karanlığın Şarkısı. Az okunan bir kitap ama gerçekten okuyanlar tarafından da çok sevilen bir kitap. O yüzden çok merak ediyorum bunu da. Ve son kargom. O da kitap sepeti yazdığına bakmayın. Martı'dan gelen yeni baskı kitaplar. Ay. Öyle bir açamadım ki. N G Kabal'ın Gençlik Serüveni serisi. Ben okumamıştım. Son kitabı biraz okumuştum. Şöyle yeni baskıları Martı yayınlarından çıkan. Ay nasıl da parlıyor. Nasıl göstereceğim bunları acaba? sıfır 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 bir. Neymiş? Bugün adımı sen koy. Ayçiçeği Karnavalı. Ve son olarak da Dolunayda Açan Çiçek. Bir sürü bir sürü kitap. <laughs> Son günlerim yani. Kitap, bu kadar kitap aldığım son günler diye düşünüyorum. Çünkü gelecek şeyden, zamlardan aşırı korkuyorum. Yani herkes gibi ben de. Ben bunların hangi birini kucağıma alayım göstereyim şimdi size. Önce koyayım. Ay. Evet. Kaldıramıyorum. Şöyle göstereyim. Son aldığım ve yayın evlerinden gelen kitaplar bunlar da. Aralarında okuduğunuz, merak ettiğiniz, sevdiğiniz, sevmediğiniz, hakkında bir düşünceniz olduğu herhangi bir kitap varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Maske takmayı unutmayın. Mutlaka aşınızı olun. Bakın <laughs> ben bile korona olduysam herkes olabilir. Yani bu cidden şaka değil. Ben yani hala böyle sanki hiçbir şey olmayacakmış gibi aşı olmadan dolaşan insanlar var. Yapmayın, gözünüzü seveyim. İyiyim. Aşı olursanız, yakalanırsanız siz de büyük ihtimalle benim kadar hafif atlatırsınız. Herkesin bu şekilde, yakalanan herkesin bu şekilde atlatmasını yani dua ediyorum. Hiç hoş bir şey değil cidden. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.